Evet sevgili izleyicilerim, sizleri sevdiğim yerlere, sevdiğim insanlara misafir etmeyi çok seviyorum. Böyle ara sıra sizlerle bir geziye çıkıyoruz. MasterChef'ten kendisini çok sevdiğim, sezonunda şampiyon olan, güzel bir iz bırakan Metin'in yerindeyiz. Evet Metin, şimdi bize şu güzel kavurmanın, lezzetli kavurmanın sırrını, püf noktasını bir açıklayalım. Bizi izleyenler de bilsinler. Evde böyle güzel kavurma yapabilir miyiz?
Ya öncelikle abla senin memleketinden gelmesi lazım et. Yani Balıkesir'den et gelmediği zaman güzel olmaz. Aynen Balıkesir abi, bu işin özü budur. Balıkesir'den gelmiş etlerimizi güzelce bir gün dinlendiriyoruz. Yani süzüyoruz çünkü içine bir kan oluyor ister istemez. Ondan sonra bir gün dinlendirdikten sonra kuyruk yağı, kemik, ondan sonra içine bütün soğanlar koyarak pişiriyoruz. Yaklaşık bir, bir buçuk saat pişiyor. Ardından böyle kepini ala ala pişiriyoruz. Daha sonra dört saat dinlendiriyoruz ve servis ediyoruz bu şekilde tezgahta. Böyle arkadaşlarımız sürekli takviye yapıyor. Kemik suyu ilave ediyor. Sıcak sıcak o her on iki dakikada bir de sıcak ekmeğimiz çıkıyor. Çatır çatır yiyoruz abla.
Tabii senin, senin ekmek kavurma demişken tamam, e, Balıkesir'in kuzuları güzel, lezzetli bir kavurma ama ekmek de çok lezzetli.
<laughs> Evet. Evet. Aynen.
Bir iksirin var. Hadi biraz da onlardan bahsedelim.
Evet. Şöyle abla. Şimdi biz ekmeği e, minimum normalde işte fırında üretilen ekmeklerden dörtte bir oranında daha az maya kullanıyoruz ki e, daha kıtır olsun ve sindirimi de daha kolay olsun diye. Daha öncesinde bir değirmenimiz vardı. Değirmende öğütüm yapıyorduk. Daha sonra başka bir firmayla anlaştık. Taze taze öğütüp bize haftalık getiriyorlar. Unlarımızı te- temin ediyorlar. Taze un kullanmaya özen gösteriyoruz. Katkısız un kullanmaya özen gösteriyoruz. Daha sonrasında bir iksir sosumuz var. Bunun reçetesi bizde gizli.
E, neden kavurmacılık?
Neden kavurmacılık? Aslında dededen gelen bir şey. Bizde de bayramlarda, işte Ramazan bayramlarında, Kurban bayramında erkekler yemek yapar. Kurbanda da hayvan kesilir. Ondan sonra bizde direkt kavurma yapılmaz aslında. Bir gün beklenir, asılı bekler hayvan. Daha sonra da kavurma yapılır, servis edilir. Ama bizde hani böyle küçükken böyle iştahlı, biliyorsun ben iştahlı görünüyorum zaten. İştahtan böyle ekmeğin arasına koyar yerdik. Yani domates, soğan koymuyoruz ama ekmek arası yerdik. Bundan aslında bu hikayeden yola çıkarak ekmek arası kavurma yaptık. Bunda da ekmeğimizi kendimiz yapalım dedik, ayranımızı kendimiz üretelim dedik. Güzelköy'de ayran üretiliyor biliyorsun. İşte ekmeğimizi kendimiz üretiyoruz. Balıkesir'den etimizi getiriyoruz. Bunları servis ediyoruz sana. Beğeniyorlar sağ olsunlar.
Hadi gidelim hep beraber şu lezzetin bir tadına bakalım.
Aynen.
Damaklarımız şenlensin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.